Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ethem. Bugün sizlerle birlikte akıllı saati inceleyeceğiz. Açtım. Nasıl ekran? Oo. Tamamdır. Burada arabalar var. Dediğimiz gibi kaydır. Uf. Burada şöyle garip bir şeyler var. İlk önce arabalara giriyorum ve bir kişi daha çık fotoğraflardan. İlk önce araba kısmına gidiyorum. Bir kişiyi arayacağım. Tamam. Güzel. Abi. Düşme kamera. Tamam. Şimdi kamera bozuk. Tekrar. Abi ben şimdi kameraya bakıyorum. Eski. Tamam, ben o zaman da şu kişiyi arıyorum. Görüntümü arayayım. Görüntünü arayayım. Kendisi videoda görsün. Tamam, kim arıyorum ben? <gasps> Abi kim aradım arayalım. YouTube düşmanım. YouTube düşmanımı arıyorum. Arkadaşlar abone buraya katarsanız çok sevinirim. Tamam. Açmazsa başkası arayacağım. 10 dakika veriyorum. Ay bir dakika. Aç şunu.
Burada
Aç.
ne yapıyorsun?
Abi açmadı, başkası arıyor. O zaman burada şu kişiyi arıyorum. Kendisi videoda görsün. Kim arıyorum?
Ağzına bakarsak.
TikTok düşmanı.
Şuradan
Tak şunu.
Aç bak. Al. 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 Oynayamaz. Bu oyun oynayacak mı? Bu arada burada niye Ben. Elif Nisa, burada niye Kur'an var biliyor musun? Evet, biliyorum. Neden? Olmasın diye. Yeşim kardeşim istiyor musun?
Yeter artık, çıldıracağım.
O zaman cama taş at. Neden?
Şunları arıyorum yeter.
Sen!
Bu da benim Brawl Stars düşmanım abi.
Böyle bir şey hayatta diyemezsin. Elif.
Aç. Bu da açmıyorsa artık saat incelemeyi bırakıyorum. Brawl Stars'a geçiyorum. Ya da bir kişi daha arayalım.
Cama taş atma, çok çok zararlı normal
Abi. İşte arayamıyorum. Arabamı reddetmiş. Ben de yüzme kapattı. Oy abi, arayacak kişi kalmadı.
Dört
Abi de bu var.
Beni tanıyor.
Abi ya yanlış arıyorum. Ah, abi yanlış kişi. Uy, kraladık.
Beni de.
Kınalar da değil.
Ama orta.
Bilinmiyorlar yorumlamamız var mı?
İkizler daha yeni tanıyor.
Bilinmiyor.
Yo ben onunla.
O bilinmiyorlar diyorum.
Ben onu çok gördüm.
Bilinmiyor, ne yapıyorsun bilinmeyen?
Kucaklamayı.
Ben vallahi bilinmeyen yazıyor.
Güzel, ben onu çok gördüm. Bir dakika ben. Ama güzel ilk
Seni Beren yazmak yerine bilinmeyen yazıyor.
Dur. Dur
Vallahi bilinmeyen yazıyor.
Konular girsin
Bilinmeyen öldürmeyeceksin beni. Ben seni öldüreceğim. Bay bay.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir bebek varmış onların. Adı da kimmiş? Adı Yavuz'muş.
Aa, kimin görüntüsünü alayım bilmiyorum artık.
C E.
Şuna hadi.
Şunu söyle. Neyi biliyor musun? Ne? O kadar. He biliyorum. Yapak mı?
Bu da açmazsa tamam.
Yeşim gel. Ben dansını bilmiyorum. O kadar.
Öbür uygulamamıza geç.
Nasıl? Benim gel sen de bize bak işte. Yapalım. Tamam.
O artık beni alanlar mesaj.
1, 2, 3.
Bir mesaja. Tamam. Bunlar saçma.
Ben çok düzgün yapamıyorum.
Daha mesajda gördüm. Fotoğraflar. Bir fotoğraf çekelim. Hatta video çektim. Merhaba arkadaşlar. Ben daha yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Blackpink. Blackpink area. Yapak mı?
Tabletten çekiyorum.
Dansını yapamıyorum. Ben biliyorum. Blackpink area. Blackpink area.
Hadi bay bay. Abone olun.
Pointi Mutsa.
Adım sana kaç adım atmışım?
Şarkı.
Oo bir şey. Birinci kim? Birinci kim? Ya ben neredeyim?
Bebeğin kafası yapılmış.
Ha.
Ağlayacak, ağlayacak. Gözünü şimdi çıkma.
Bu ne?
Ne yapıyorsunuz?
Bebeğe bakıyorum.
Garip bir şey.
Uyandı mı?
Dans ediyorduk. Ben şunu öpeceğim, alabilir miyim?
Atın.
Hayır anneciğim, annesi yokken olmaz.
Atın da o zaman.
Hatta bunu anasına götüreyim.
Saçı çıkmıyor.
Dur.
Götürürken ben götürebilir miyim?
Yo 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 yo.
Götürürüm.
Yo yo yo.
Gerçekten götürürüm.
Yok, annesinden izinsiz
Götürürüm.
O zaman abici.
olmaz.
Neye bastım? Neye bastım ben?
Ay sen niye bu kadar tatlı?
Abi ben demin neye bastım?
Bilmem. Dur artık.
Hadi ödev yapsanıza, ne güzel ödev yap.
Ödevim yok.
Neye bastım ya ben?
Aa!
Hoca vermedi.
Allah Allah.
Gerçek.
Sadece bir
Ben evde yapalım.
terk etmiyorsunuz.
Eğlenmeyiz biz.
Bir yorumlarda kalp atın. Bay bay.